Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir C S G O videosuna daha birlikteyiz. Ee, az önce yine itemlarımı gösterdim. Yanlışlıkla oluyor arkadaşlar bunlar. Hep yanlış yerde başlatıyorum. Neyse. Pek bir sorun olmaz. Itemları görmeyin zaten, umurumda da değil. Ee, ileride kutu açılımı videosu olacak ama bayağı bir eşyam olduktan sonra, bayağı bir kutum olduktan sonra. Zaten ben kutuları açmayı da pek düşünmüyorum. Satmayı düşünüyorum yani, bana göre satmak. Ha, şey varmış. Bir şey var lan. Neyse salla. Ee, hemen şuradan gelelim. Ulan. Ne oluyor oğlum? Bir video değil. Ha tamam. Oyun bitmiş. İki kere tıklayınca böyle oluyormuş. Ne diyeyim? Arkadaşlar ben videoyu başta durdurayım. Başlayınca açarım diyecektim de zaten. Başlayayım. Bismillah. Tamam, çilere girelim. Ya arkadaşlar şu şeylerde de şunu hiç sevmiyorum. Bir dakika şunu biraz ayarlayalım. Tamam. Allah orada adam var. Sıkıyor her taraf. Arkadaşlar sanırım biraz kasıyor video çektiğim için olabilir. Hiç az önce girdiğimde hiç böyle bir şey olmadı da. Ben videodayım diye. Arkadaşlar bizimkiler hemen şey yapıyor lan. Lan adam ilk mi lan acaba? Arkadaşlar şu anda çok e, heyecanlı şeyler yapamayacağım. Çok fazla fanteziye giremeyeceğim de. Kapat kapıyı Allah. Ya bu adam yok lan galiba. Helal tam ben de anlayamadım. Arkadaşlar ileride cezalı C S G O gelecek. Allah daha adam öldüremez. Allah adam adam. O ne? Arkadaşlar biraz kasıyor ya. Hiç daha önce hiç böyle bir kasmadığı için biraz değişik oynuyorum. Bakın geçenki videoyu izleyenler bilir. Ee, ilk bölümü. Yok onu da attım lan. Yok atmadım, doğru. Ya orada çok iyi oynadım. Sanırım attım ya. Aynen at. Yok atmadım. İlk bakışı atmadım. Hatırlamıyorum ya, neyse. Tövbe estağfurullah.
Söyleyeyim ki ben bu yakın silahlarını hiç kullanamıyorum, ondan olabilir. Anca C S, e, anca K S atın beyler. Anca K S atın. Aa, burada adam gördüm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun diyeceğim de öyle de olmaz. Bu kim bana duvarın arasından sıkıyor lan? Küfür edeceğim. Ah be, sonunda oh iyi bir silah aldık. Yok. Yok böyle böyle olmayacak ya. Yok abi, ben şu yakın silahlarını bir atlayayım, bakın beyler nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar oyunu fullünü çekemeyeceğim çünkü bayağı bir kasmaya başladı. İyi bir altı yedi dakika olsun. Çünkü bu abartılı kasıyor. Şu anda zaten bilgisayar hiç şey çıkarmadığı kadar ses çıkardı. Birazdan hatta bilgisayar bile kapanabilir ya. Geçen videoda kapandı, ağlayacaktım. Ama çok da güzel gitmiştik ya. Takım lider falan olmuştum. Ama ilk bakış çektim. Oğlum adama bıçak atacaktım ya. Dur şuradan bakalım. Şuradan geçelim. Sessiz ol. Burada çatışmanın ortasındayız. Nereye sessiz olacağım lan? Galilane! Bakın arkadaşlar, bakın ben böyle silahlardayım. Allah düştüm. Dur. Adamda pompalı var, bendeki silaha bak ya. Bir de sekiyor. Sanırım arkadaşlar karşı taraf biraz azaldı. Hmm. Allah arkan lan adam gene korktum. Allah belanı. Tövbe tövbe. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bu nereden nereye diyecektim onu ben almadım. Allah korktum lan adamdan. Aha bakın beyler, bak ben ne dedim size.
Orada bir tane adam gördüm. Karşıdan mı lan o? Ha, bizdenmiş. Uuu bir bakın bak nereden nereye. Bakın arkadaşlar ben size ne dedim. Dediğimde doğru çıktı. Allah. Ya bir de şu A W P adam A W P ile sıkıyor, şey çıkıyor ya eline. Dur şu ortadan. Olsun arkadaşlar, bir güzel böyle video oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı da eksik tutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.